Çıkarıyoruz. Sonra biraz daha bıçağı çekip şu şekilde çıkarıyoruz. Evet. Şöyle bıçağımız. Aynı şekilde takıyoruz. Şimdi dikkat etmemiz gereken kesik taraf ve çeltikli olan tarafın öne gelmesi. Önce bıçak tarafını takıyoruz. Bıçağı taktık. İki ayağını da. Taktıktan sonra bıçağımızı biraz ileri itiyoruz ki arka ayaklarını rahat bir şekilde yerine takabilelim. Evet, gördüğünüz gibi yayı çıkardık. Bıçağı ileri ittik. Ön ayaklarından sonra arka ayaklarını takıyoruz. Pullarımızı da geri takalım. Pullar birer tane de olsa yeterlidir. Bunları tam olarak sıkabiliriz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, şu aynayı oturturken aynayı öyle bir ayarlayacağız ki hem bıçağı iten dört ayak bilyesi hem de motordan gelen ana bilye yerine oturacak. Şu şekilde. Bunları ayarladıktan sonra kaşık kolumuzu buraya oturtuyoruz ve somunlu olan çıkıntılı somunun çıkıntı tarafını aşağı gelecek şekilde takıyoruz. Evet, somunun çıkıntısının kaşığın koluna tam oturmasına dikkat edelim. Oturttuktan sonra tam sıkabiliriz. Sökmüş olduğumuz yayı tekrar yerine takıyoruz. Tamamdır.